Merhabalar. Bugünkü videomda size Safe Torque Off ya da S T O, bir diğer e, anlamıyla ise S I L, hep duyuyoruz böyle S I L iki, S I L bir, S I L üç, S I L dört ne demek? E, standartları nedir? Bunlarla alakalı bazı bilgiler paylaşmak istiyorum ama e, şöyle, bu videomuz biraz sohbet şeklinde olacak. E, biraz vakit alabilir ama bazı kavramların kafamızda oturması gerekecek. Ondan dolayı vakitinizi alabilir. Ee, şimdi öncelikle her zaman bahsedilen bir konu var. Ee, safety, yani güvenlik nedir? Şimdi makinenin çalışması için e, en önemli olan şart nedir? Güvenlik. Çünkü neden? Operatörün her zaman can sağlığı burada önemli bir e, amaçtır. Önemli bir noktadır. E, ve bu riskleri, e, kullanıcıdan kaynaklanacak riskleri mümkün olduğu kadar minimuma düşürüp dikkatli bir şekilde e, ve verimli bir şekilde e, bunu gidermek makine üreticisinin sorumluluğundadır. Ancak e, tamamen risksiz makine diye bir şey tabii ki yoktur. E, e, bu ne demek? E, riskler her zaman vardır. E, bir kısmı makine kaynaklı olmasına rağmen bir kısmı ise e, insan kaynaklı olma e, durum vardır. O yüzden biz bu hataları, bu a, e, güvenlik sorunlarını minimum indirmemiz gerekecek. Burada önemli olan bir nokta şudur. Asenkron motorları sürdüğünüz frekans konvertörleri, yani sürücüleri bir güvenlik sistemi değildir. Sadece güvenlik sisteminin bir parçasıdır. Yani bir sistemin ekipmanıdır aslında. Dolayısıyla sürücünün rolü bir makine için aktüatör, yani hareketi sağlayan bir sistem olarak düşünebiliriz burada. Ee, ve aynı zamanda e, kullandığımız bu frekans konvertörünü de sertifikalandırıyoruz. E, onu da birazdan anlatacağım size. <clears throat> Şimdi e, Avrupa'da e, bulunan e, standart, daha doğrusu direktif iki bin altıya kırk iki E C makine direktifine tabidir Avrupa'da. E, asıl amacı şudur: makine işlevine uygun olacak şekilde tasarlanmalı ve imal edilmeli. E, bu, bu, bu koşullar altında gerçekleştirildiğinde insanları riske atmadan çalıştırabilmelidir, ayarlanabilir, bakım yapılabilir ve öngörülebilir. Aynı zamanda da makul bir şekilde e, kötü kullanıma dikkate alınmalıdır. Yani kötü kullanımdan kastı e, kullanıcı hatası ya da kullanıcı e, can sağlığı diyelim burada. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi bir makine direktifi, bir frekans konvertörüne e, ait bir standart, bir direktif değil. E, şimdi standart direktifin arasındaki farkı da biliyoruz. Direktif mutlaka uyulması gereken, yani adı üstünde direktif. E, makine imalatçıların bunları göz önüne almaları gerekiyor. Bunları zaten daha iyi biliyorlar. E, burada şimdi e, işte farklı standartlar var. Mesela E N dokuz yüz elli dört tire bir, e, E N I S O on üç bin sekiz yüz kırk dokuz tire bir, I E C altmış bir bin beş yüz sekiz ya da altmış iki bin altmış bir. Şimdi ne farkı var bunlarda? Bunlarda isimlendirme farkı var ve kendilerine göre bir kategorilendirme, yani sınıflandırma şeyi var. Şimdi mesela S I L dediğimiz zaman I E C standardına göre, e, kategori dediğimiz zaman E N standardına, P L dediğimiz zaman işte E N I S O standardına göre, e, açılımları burada var. Şimdi, e, karşılaştırma olarak şöyle bir şey, e, bahsedebilirim. E, analiz olarak kazaların analizi, risk, riskin analizi, kazaların ne kadar ciddi olabileceğini, meydana gelme olasılığını ve risk durumlarının ne sıklıkla olmayı, e, ne sıklıkla meydana geldiğini bulmayı içerir. Makine direktifi gerekli güvenlik seviyesine göre farklı standartları ifade eder. Şimdi, şimdi sol tarafta drive standartları var. Sağ tarafta ise <clears throat> güvenlik standartları var. E, aynı zamanda machine standart dediğimiz, e, standartlar da var. <clears throat> Yani gördüğünüz gibi functional safety, yani fonksiyonel güvenlik, bu sertifikalandırılmış güvenlik, e, ekipmanları, e, böyle tam arada, yani, yani birazı drive içinde, e, ha-, drive'ın haiz olması gereken özellikler var. Bazıları makine tarafında olması gereken özellikler. Biraz arafta kalıyor bu konu. E, netleştirelim hep beraber. Şimdi E N dokuz yüz elli dört tire birde demiştik kategori olarak. E N I S O'da ise, e, şey olarak geçer. P L. E, I E C standartına göre S I L bir, S I L iki, S I L üç gibi, e, devam eder. E, şimdi örnek veriyorum. S I L iki, e, E N I S O'da, e, P L B, e, ya da C'ye denk gelecek. E, P L, e, B ise kategori bire denk geliyor. P L C ise kategori ikiye denk geliyor. Tamamen biraz karmaşalık var ama bu standartlardan kaynaklanan neden. E, şimdi size bahsetmek istediğim, e, şu önemli nokta, biz bunu çok görüyoruz şartnamelerde falan. S I L iki olacak, S I L bir olacak, S I L dört olacak. Şimdi S I L bir demek, e, frekans konvertörlerinde siz bu, e, S T O özelliğini karşılayacak, e, dijital input'a haiz olmanız gerekiyor. E, S I L bir, bir tane dijital input olduğu zaman elinizde, e, drive'da pardon, drive'da bir tane input olduğu zaman S I L bir, yani S T O'yu siz S I L bir seviyesinde seçiyorsunuz. Eğer iki tane dijital input olmuş olsaydı S T O'yu S I L iki şeklinde, e, bir şey yapacaktınız, yani sağlamış olacaktınız. Şimdi bu S I L seviyeleri arasındaki fark nedir? Aslında, e, Güvenilirlik ve açma hızları da diyebiliriz. Yani bunun internetten bakabilirsiniz. S I L bir, iki, üç, dört arasındaki e, güvenilirlik ve açma süreleri gibi e, standart e, kavramlaştırılmıştır. Yani bir standarda otur-, oturtulmuştur. E, bir de burada bahsetmek istediğim, e, Functional Safety içerisinde geçen S T O var, S S bir var, e, S L S var, S M S var. Şimdi bunları bir bahsedelim. Safe Torque Off. E, motor hmm, tork ya da dönüş üretmek için enerji almaz. Yani bu şu demek. Ben frekans konvertörünün S T O, e, olarak tanımlanmış olan dijital input'unun enerjisini keser isem motora hiçbir şekilde elektrik, e, enerji aktarılmaz. Yani ne tork ne dönüş için ne duruş ne farklı bir şey, tamamıyla serbest duruşa geçer. Şimdi peki, e, frekans konvertörünün serbest duruşuyla S T O'nun arasında ne fark var? Şimdi siz herhangi bir dijital input'a, e, serbest duruş tanımlayabilirsiniz. Siz kontrol kartına stop verdiğinizde ya da serbest duruş verdiğinizde kontrol kartı I G B T'leri kontrol ederek duruş sağlamaya çalışır. Ama S T O öyle değil. Siz, e, hali hazırda kısa devre köprü olmuş olan bağlantıyı keser iseniz, e, S T O, e, I G B T'leri, e, kontrol kartından bağımsız olarak direkt ayırır. Yani örnek veriyorum, bir sistemde bir parazit var. Siz stop veriyorsunuz, veriyorsunuz ama makine almıyor. Neden? Parazit var. Neden? İşte kontrol kartı bunu algılayamıyor dijital input'ta. Bunun önüne geçmek için, dediğim gibi bu da güvenlik fonksiyonu olduğu için siz mekanik olarak elektriksel bağlantıyı kestiğiniz anda S T O yani I G B T'ler devreden çıkar. Ana, asıl amacı budur. E, Safe Stop bir seviyesi, e, bu da, e, belli bir S S bir time süresinde kesinlikle durması gerektiğini ifade eder. E, S L S Safe Limited Speed, e, belli limitlenmiş bir hızın, e, üstüne çıkmayacağı anlamına gelir. E, Safe Maximum Speed ise gene benzerdir, e, S L S ile S M S. Ama S M S daha fazla bir limit tanımlayabilirsiniz. Buradaki asıl amaç, e, e, buradaki asıl amaç birbirine benzerdir S L S ve S M S ama bu dediğim gibi makine, e, direktiflerine göre seçilebilecek bir kavram. E, burada önemli olan noktalardan bir tanesi, e, Danfoss frekans konvertörleri, e, bir güvenlik sisteminin ekipmanı. Bu çok önemli. Biz, e, güvenlik seviyesini sağlamakla mükellef değiliz. Mükellef olan makinenin bir ekipmanı olduğumuz için o sisteme uyum sağlamak zorundayız. E, şimdi bizim, e, makineciler, daha doğrusu makine sektörü için, makine imalatçılarına özel bazı ürünlerimiz var. E, bir, bir tanesi F C iki yüz seksen, bir tanesi F C üç yüz iki. Yani bunlar automation olarak geçer. Yani, e, Fiyat performans olarak ve özellik olarak da gayet iyi cihazlardır. Şimdi neden e, bunları biz e, makine imalatçılarına özel diye isim, e, isim veriyoruz aslında? Şimdi S T O e, seviyesi olarak baktığımız zaman F C iki yüz seksen serisi içerisinde şurada gördüğünüz gibi otuz yedi ve kırmızı olarak işaretlenmiştir. otuz yedi ve otuz sekiz nolu e, dijital inputlar S T O'dur. S T O girişleridir. <clears throat> İki tane dijital input tanımlanmıştır. Ee, burada gördüğünüz gibi e, iki tane e, dijital input bizi S I L iki seviyesine çıkartıyor. Kategori üç P L D seviyesine işaret ediyor. Ee, dediğim gibi iki input bu S I L iki seviyesine bizi F C iki yüz seksen serisine haiz anlamına gelmekte. Peki F C üç yüz iki serisi cihazlarda S T O seviyesi nedir? Ee, ha şunu da söyleyelim. F C iki yüz seksen serisinde bu iki tane dijital input standarttır. Yani siz sipariş ettiğiniz zaman dahili gelir. Herhangi bir şey yapmanıza, seçmenize gerek yok. Ee, F C üç yüz iki serisi cihazlarda ise dahil olarak bir tane dijital input gelir. O da e, otuz yedi nolu terminaldir burada gördüğünüz. E, fabrikadan size zaten köprü kablolu bir şekilde gelir. Eğer bu kablo bu arada bir e, A C stop koyarsanız kestiğinizde direkt S T O aktif olur. Yani I G B T'ler kontrol kartından ayrılmış olur. E, <clears throat> şimdi biz bunun e, S T O olmayan bir frekans konvertörü sürüldüğünü e, düşünelim. Araya kontaktörler ve safety modülleri, e, farklı markalardaki safety modüllerini almanız gerekiyor. Ama e, S T O'ya sahip olduğu için e, bu ekipmanları kullanmanıza gerek yok. Zaten cihaz içerisinde haiz olmuş oluyor bu güvenlik seviyesine. E, şuraya tekrar bakalım. E, dediğim gibi otuz yedi nolu dijital input tanımlanmıştır ve e, kablolu olarak size montajlı gelir. Peki e, iki yüz seksende dahili olarak iki tane dijital input'u S T O, F C üç yüz ikide dahili olarak bir tane e, dijital input S T O olarak geliyor. Diğer serilerde nasıl? E, F C yüz ikide ve F C iki yüz iki yani Hivak ve Aqua serisi cihazlarımızda opsiyoneldir. Siz bunu sipariş ederken mutlaka satış ekibi arkadaşlarımıza bahsetmeniz gerekiyor. Peki e, F C üç yüz iki için hangi opsiyonlara e, sahibiz? E, bunu anlatmak istiyorum. M C B yüz elli ve yüz elli bir opsiyonlarımız var. Şimdi şuradaki sistem analizine bakalım beraber. Şurada cihaz olarak bu taraf kontrol kartı ve birinci opsiyon kısmında haberleşme opsiyonu, ikinci kısımda ise M C B yüz elli ya da yüz elli bir. Bu ne demek? Herhangi bir e, ekipmandan, bir sensörden e, Bilgi geldiği, gelmesi için iki tane dijital inputumuz var. E, isterseniz e, butondan, isterseniz sensörden ya da farklı P L C'lerden bir input göndererek de aktif edebilirsiniz. E, peki fark nedir yüz elli ve yüz elli birde? M C B yüz ellide T T L tipi enkoder bağlarsınız. E, M C B yüz elli birde ise H T L tipi enkoder bağlarsınız. Nerede görüyoruz? Motorun arkasındaki enkoder e, güvenlik opsiyonuna giriyor. Oradan bir tane dijital input da aynı zamanda drive'ın zaten otuz yedisine bağlanıyor. M C B yüz elli iki için e, konuşuyoruz şu anda. E, burada bir e, Profinet'li bir haberleş-, haberleştirme sistemi var ve e, burada bir e, güvenlik opsiyonu ihtiyacımız var. O zaman e, bu standarda göre altmış bir bin sekiz yüz beş beş ikiye göre e, bizim bu opsiyona sahip olmamız lazım. Bu opsiyonda ne fark var? E, gene iki tane input e, bilgisi var. Ama bu opsiyon tamamıyla e, ProfiSafe e, kontrolüne haberleşme üzerinden etkinleştirmek için ihtiyaç var. E, dolayısıyla e, ProfiSafe isteniyorsa e, sistemde mutlaka M C B yüz elli iki seçilmeli. M C B yüz elli iki için e, gene şurada kullanım şemasına bakalım. Drive'ımızı birinci opsiyonda Profinet ile haberleşiyor. B opsiyonumuzda ise M C B yüz elli iki. Gene iki tane dijital input var. E, enkoder girişi yok ama cihazın dahili olarak ekran şey kontrol kartındaki e, otuz yedi nolu terminale bir girişi var. E, dediğim gibi eğer sistemde ProfiSafe varsa, yani bir Profinet üstünden bir haberleşme e, varsa e, buna bu sisteme haiz olması isteniyorsa M C B yüz elli iki kullanılmak zorunda. Şimdi e, örnek veriyorum, siz cihazı aldınız. F C üç yüz iki için konuşalım. Şuradaki kablo bağlantısı kesti. E, cihaz hangi alarm verecek? Acil stopla kestiğinizi varsayalım. Alarm altmış sekizi göreceğiz burada. E, ne demek? Güvenli durdurma. Yani safety work off aktifleştirildi. E, terminal otuz yediyi kontrol edin. yirmi dört volt kesildiğine emin olun. E, eğer herhangi bir sorun yoksa haberleşme dijitalden ya da reset tuşuna basarak da sistemi resetleyebilirsiniz. Şimdi e, az önce ne demiştik? E, serbest duruşla bunun arasındaki farkı anlattım ben size. E, ve şeyle e, normal duruş ile. E, S T O'da ise siz bu aktif ettiğiniz zaman mutlaka alarm alırsınız ve sistem durur. O yüzden hani aradaki farklardan bir tanesi de budur. E, umarım faydası olmuştur. E, biraz karmaşık bir konudur ama netleştirmek için e, önemli noktalara değinmek istedim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.